Evet. Bugün de bir teras kapama yaptık. Önler sürgü doğrama. Üstü motorlu pergole. Yanlar sürgü doğrama. Arkası sabit cam. Kapı üstü iç dış kompozit kapladık. Fatma Hanım olmadığı için vekaleten biz video çekelim dedik. Gerçekten çok güzel oldu. Bir de kapanmasını gösterelim. Altta led ışıklı. Evet, aynen. Burası 8 metre, 3,5 metre bir teras. Oda gibi oldu. Müşterimiz iyi günlerde kullansın.